Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Güvenlik Turgay kanalına hoş geldiniz. Ee, uzun süre sonra tekrar bir videoda karşınızdayım. Ee, şimdi öncelikle uzun süre olmasının nedeni ne konuşalım. Ee, genel bir bilgilendirme de yapmış olayım. Şimdi dostlarım, e, öncelikle güvenlikle alakalı e, biliyorsunuz artık ben farklı bir sektörde çalışıyorum ve güvenlikle alakalı çalışamıyorum. E, bunun nedenlerinden bir tanesi e, yaşamış olduğum sağlık sorunlarıyla alakalı. E, şimdi bende uyku apnesi diye bir rahatsızlık var ve işte hipertansiyonla beraber tetiklendiği zaman ciddi sorunlar yaşatabilecek, e, gündüz ve gece uykularında e, düzgün almanızı gerektiren bir rahatsızlık. Geceleri bir cihazla yatıyorum. Yani solunum cihazı gibi bir cihaz düşünün. Devamlı hava veren bir cihaz. Bununla yatıyorum. E, dolayısıyla bu benim güvenlik sektöründeki e, çalışma ola-, olasılığımı çok düşürüyor. E, bir iş görüşmesine gittiğimde e, ya da dostlarım e, bir e, projede başladığımda ciddi bir problem olmaya başlıyor. Ki en son çalıştığım yerde yavaş yavaş bunu hissetmeye başlamıştık. E, dolayısıyla artık güvenlik işine e, mecburi olarak e, elimizde olmayan sebeplerle mecburen ara vermiş olduk. Bu arada güvenlik kimliğimin süresi geçti zaten. Güvenlik kimliğim yok. Ancak bir yerde bir gün hani böyle yine bir işsizlik durumu olursa, yine bir sıkıntı yaşarsak işle alakalı, ancak bir danışman olarak e, bu saatten sonra bana güvenlik kimliği verirler mi soru işareti var kafamda. Şimdi dostlarım biliyorsunuz araya pandemi girdi. Pandemi döneminde e, yaklaşık üç seneye yakındır bunlar pandemiyle boğuşuyoruz. Ve bundan kaynaklı olarak da e, birçok e, arkadaşım güvenlikle alakalı sorular sordu. Elimden geldiği kadar e, cevaplamaya çalıştım. Ama işlerimiz çok sekteye uğradı. Yani korona olsa bile güvenlik gitti işini yaptı. E, ya da e, görevi neyse yerine getirdi. Fakat e, bildiğiniz üzere işte pandemi ciddi bir e, darbe vurdu. Tüm dünyaya bir darbe vurdu. Sadece Türkiye değil, tüm dünyada ciddi problemler yaşadı. Sekteye uğramayan mesleklerden bir tanesi de e, bu güvenlik mesleğimizdi. Dolayısıyla hepinizi bu konuda e, canı gönülden tebrik ederim. E, işinizin başında oldunuz, e, gittiniz, geldiniz, e, korumanız ve gözetlemeniz gereken e, bölgeyi e, işinize devam ederek işinizi yaptınız. Şimdi pandemi döneminde E, birçok arkadaşım e, korona oldu, gitti, gelemedi, işlere gidemediler gibi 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 sorunlar yaşayanlar oldu. Bunlarla alakalı soruları e, ben özellikle cevaplandırdım. E, onun haricinde e, iş yerinde sorun yaşayan, rapor olan, işe giden, işe çağrılan arkadaşlarla alakalı firmalarla görüşerek de e, doğru neyse onlar hakkında bilgi vermeye çalıştım. E, elimizden geldiği kadarıyla. E, dolayısıyla pandemi ciddi bir süreç oldu bizim için. E, işler, bizim de işlerimizi bu arada çok sekteye uğrattı. Biz aylarca kapalı da kaldık. E, onun haricinde tekstil sektörü biliyorsunuz, pantolon askıları <laughs> üretiyoruz. E, bu çalıştığım yerde de ciddi anlamda işte büyük şeylerin, A V M'lerin kapanması, onun haricinde sokağa çıkma yasakları gibi şeylerde biz de çok sekteye uğradık. Biz de çok sıkıntılar yaşadık. E, ciddi anlamda şirket olarak e, bu işin zararını gördük. E, şimdi artık dediğim gibi güvenlik işi yapamıyorum sağlık sorunum nedenleriyle. Ha, yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. E, fakat bunun için biraz da e, şey imkan gerekiyor. İmkandan kastım e, böyle daha rahat bir iş, daha rahat bir görev, e, daha çok böyle bir mobodan ziyade bir masa başı iş gibi olabilirse e, böyle bir şey tabii ki yapılabilir. Ama onun haricinde e, yaşamış olduğum e, sağlık sorunları bunun önüne geçiyor dostlarım. E, bu sebeple şu an için bir güvenlik e, firmasıyla bir iş e, planımda yok. E, şimdi özellikle bu videoyu çekmeme neden olan bazı konular var. Şimdi yolda çok fazla e, önümü kesip e, hal hatır soran arkadaşlarım oluyor. Özellikle söyledikleri bir şey var. Abi biz seni öldü zannettik. Video çekmeyince dediler. E, ben de ölmediğimi <laughs> göstereyim diye özellikle bir video çekmek istedim. Öncelikle herkese teşekkür ederim. Yani ilginizden dolayı yolda gördüğünüzde, yani şeklim şemalim değişmesine rağmen e, tanıyarak e, otobüste, metrobüste, onun haricinde e, hastanede, e, geçen gün bir hastanede babam, şimdi bu arada e, yirmi altı, şey yirmi dokuz Haziran'da babam vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. E, o sırada vefatından önce e, hastaneye çok fazla yoğun bakıma kaldırdık babamı. İhti-, nefes alıp verem-, verme problemi vardı. Pandemiyle beraber başladı. Korona oldu. Sonrasında da toparlayamadı.
E, yaklaşık üç sene sonra da aşağı yukarı e, rahmeti rahmana kavuştu. Şimdi o sırada hastanede olsun beklerken güvenliklerden gelip tanıyanlar, onun haricinde e, hastalardan, hasta yakınlarından abi seni tanıyoruz, takip ediyoruz, videoların artık gelmiyor diyenler, e, metrobüste çevirenler, eşimle çocuğumla yemek yerken önümü çevirenler, masama gelip resim çektirenler, e, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. E, beni sayıyor olmaları, seviyor olmaları beni çok mutlu etti. E, dolayısıyla e, yine dediğim gibi hayatta olduğumu gösterebilmek için e, bir e, video çekmek istedim. Şimdi video çok uzamayacak. E, dolayısıyla ben genel anlamda hepsi tüm konuların üzerinden geçmek için aslında bu videoyu çekiyorum. E, bir de yeni videolar ne zaman gelir sorusu çok fazla geliyor. Şimdi aklımda inanın e, yeni videolar çekebilmek için çok fazla konu var. E, fakat biraz imkan, biraz da e, maddiyata dayalı şeyler bunlar. Örnek veriyorum, telefonla çekiyorum hala. Bir kamera gerekiyor. İşte telefonla çekiyorum. E, bir mikrofonu yok, bir mikrofon gerekiyor. Ya da e, hafta sonları müsait zamanlarda gidip e, firmalarla ben mesela e, karşılıklı röportaj yapmak istiyorum e, gibi birkaç planım var. Bunlarla alakalı güvenlik sitelerini dolaşmak, siteleri dolaşıp insanların dertlerini dinlemek ve bunlarla alakalı firmalarla e, görüşmek, firmaları yönlendirme anlamında e, kafamda planlar var. Bunları yapmayı istiyorum ama bunlar inanın imkan, zaman. E, zamanı bir şekilde çözeriz ama maddiyatı çözemiyorsunuz. E, bu anlamda bir kampanya yapıyoruz. Herkesten para istiyoruz. Yok öyle bir şey tabii, şaka yapıyorum. E, ama dediğim gibi bir kamera, e, tripod şeklinde bir kamera alabilirsem, e, biraz daha kaliteli bir e, ses ve kaliteli bir e, görüntü sunabileceğim bir kamera. Ya da artı olarak ya da değil artı olarak e, bir mikrofon alabilirsem, e, insanlarla karşılıklı röportaj ya da konuşma yapabildiğimde e, çekebilecek yanıma birini bulabilirsem. E, çocuklar büyüdü gerçi, onlar yardımcı olacaktır bu konuda bana. E, yeni videolar gelecek ama bunun için sizden biraz daha zaman istiyorum. Ben yine ufak tefek videolar atmaya devam edeceğim. Kanalın uzun zamandır video olmaması e, tabii ki kanal için de sıkıntı. E, izlenmeleri çok düşürdü. E, dolayısıyla tekrar bunu canlandırmak adına ben yeniden videolar çekeceğim dostlarım. E, Kendinize çok dikkat edin. E, sizden mesajlarınızı beğenmenizi ve e, videolarımı like atmanızı e, yine talep ediyorum. E, dediğim gibi bununla alakalı ilerleyen videolarda gelecek. E, tekrar kanalı canlandıracağız. Bu konuda yardımınızı, desteğinize de ihtiyacım olur. E, belirli günlerde, belirli saatlerde e, gideceğim yeri e, olmazsa kısa bir videoyla ya da bir e, toplantı tarzında bir şeyle e, YouTube'dan duyururum. E, oradan da gelmek isteyen, e, yine e, yanımızda olmak isteyen, katılmak isteyen olursa ya da onların şu belki çalıştığı yerlerden bir tanesi olursa e, görüşme sağlarız. E, hepiniz kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bu bilgilendirme videosu sadece genel anlamda bir bilgilendirme oldu. Bununla alakalı ilerleyen günlerde yeni videolarımız e, gelecek. Selametle, hayırlı günler diliyorum.